Merhaba arkadaşlar, bugün videomuzda soru sorma yapacağım. Mustafa amca bize soru soracak. Yanımda arkadaşlarım var. Halis, Talha, Feyzalar var. Biz Roblox oynarken şimdi oyun oynayacağız.
Arkadaşlar bir de isteyenler ben ve Halis de arkadaş olabilir. Benim oyunda ismim Talha Mert 2013.
Benimki de Fetih 65.
Fetih 65.
Fetih.
Halis'in ismi de Halis Mert 2013. İsteyenler bizde arkadaş olabilir. Soruları soralım.
Hadi.
Senin adın ne? Soyadın ne? Yıldız mı senin? Yani sen yıldız mısın? Yıldız mısın?
Abi sen neredesin? Gel bakayım.
Fetih, en sevdiğin oyunlar ne?
Roblox.
Roblox, evet, Roblox oynuyor.
Roblox'un amacın ne? Ne yapıyorsun Roblox'ta?
Ne alt kafası?
Roblox'ta ne yapalım da?
Ne alt kafası?
Öldür.
At kafası mı?
At kafası
Ne o?
Az kafa izliyoruz mesela.
buraya.
Fetih'ciğim, bu evde kalma süreci sana iyi mi oldu sence, kötü mü oldu? Okulu özledin mi?
Bence iyi oldum.
Baba
Aynen,
İyi oldu.
böyle.
çok iyi oldu. Herkes çok iyi oldu.
Ama çok yemek yedim bak, kilo almışsın biraz.
Arkadaşlar ben oyundan çıktım.
Merhaba.
Fetih, bence biraz fazla kilo almadın mı?
Bugün burada da arkadaşlarım var.
Bence ben şimdi oyunu burada bitiriyorum, sonlandırıyorum zayıflamak için.
Sağla. Abim. Böyle.
<laughs> Şaka.
Şimdi ben de.
Şaka öyle mi? Zayıflamayacaksın yani, öyle mi?
Şimdi ben de. Şimdi ben
Zayıflayacağım tabii ki.
Spor, futbol ve yüzmeye başlayacağız o zaman, doğru mu?
anlatacağım.
Tamam, geldim gençler. Evet, gel.
Anlat bakalım. Ne anlatmak istiyorsun hadi. Hadi. Senin kardeşin mi oldu?
O hangi oyundan hangi oyuna
Tamam,
Güzel
giriyor?
düzgün otur bakalım.
konuşsana biraz.
Bak şimdi izliyorlar seni hadi. Senin kardeşin mi oldu?
Girmiyorum ya. Gel kardeşime girelim
Adı ne?
Meyve.
bence.
Kim koydu kardeşinin adını?
Ben.
Sen mi koydun?
Kardeşim.
Nereden geldi aklına?
Ya ben de giriyorum.
Hadi gel arkadaşlar.
Öyle içinden mi geldi?
Hadi gel kardeşini gösterelim.
Gösterelim mi? Ama dur, videonun sonunda gösterip onun yanından bay bay yaparız, tamam mı?
Tamam hadi soru sor.
Fetih, sen ne yapıyorsun peki evde? Karantina...
Ben evde ne yapayım yani?
Şimdi ben.
Yemek yiyorum, oyun
Beni ana. Şimdi ben
Tamam.
oynuyorum, ders yapıyorum,
anlatacağım.
Dur tamam, şimdi abi de.
okuma yapıyorum.
Ondan sonra.
Onlar yapıyorum baba.
Ödevlerini yapıyor musun peki bu sürede?
Yapıyorum baba, yapıyorum.
Baba.
Kaç tane yapıyor, okuyorsun mesela kitap?
Baba bugün çözüm var yaptık, bir tane yazma yaptık. Ondan sonra bir tane daha çözüm var yaptık. İki tane de yazma yaptık. Ondan sonra okuma yapmadık hiç ama.
Ama neden yapmadık okuma oğlum?
Biraz sonra yapacağız. Tarlalar gidince.
Kaç tane okursun bugün kitap?
Bugün yani bir tane okurum diye düşünüyorum.
Peki burada seni izleyenlere bir mesaj vermek ister misin?
Bir tane.
Kitap okumayla alakalı, ders çalışmayla alakalı ne demek istersin? Arkadaşlarına, mesela sınıf arkadaşlarına.
Ben arkadaşlarım diyeceğim ki yani ben okumamı hızlı yapıyorum da yani okumayı hiç sevmiyorum. Annem ama zor
Okumayı nasıl sevmiyorsun yani?
Ne?
Sevmiyorum işte, bana ne, umurumda değil.
Aa, Fetih, ciddi bir şaka yaptığını düşünüyorum şu an.
Bana gerçekten baba
Evet ama bak bir şey söyleyeyim mi? Bak bence bunu izleyenler hiç beğenmeyecek bu videoyu.
Evet.
Tamam seviyorum.
Okumayı kesinlikle sevmen lazım.
Ben seviyorum.
Anlaştık mı?
Büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Birinci polis.
Polis. Polis olman için daha çok okuman lazım. Kuralları, kanunları ezberlemen.
Bir de fazla yemeyeceksin, vücudun fit olacak.
Tamam,
Aynı senin gibi. Pot değil yani oğlum.
Tamam mı? <laughs>
tamam. Hadi burada sonlandırıyoruz.
Tamam, bir dakika.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben
Diğer videolarda
Bir dakika, bir dakika.
böyle
görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Herkes o zaman sırayla herkes veda konuşması, video kapanış konuşması
Hayır bekle
Evet.
yapacak, tamam mı?
Evet.
ama bekle.
Nasıl oluyor? Fetih bize bir göstersin kapanış konuşması.
Ama bir şey diyeceğim, ben de bir şey diyeceğim.
Bir dakika, tamam.
Arkadaşlar video burada sonlandı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Like atmayı da unutmayın tabii.
Like atmayı.
<laughs> Evet Talha hadi sen yap kapanış konuşmasını.
<laughs> Onu nereden?
Ben bir şey yapmayacağım.
Ben.
Arkadaşlar Fethi'nin dediği gibi abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bak görüşürüz.
Sen de yap.
Arkadaşlar görüşürüz.
Sen evet, abone olmayı, like atmayı diyorsun.
Abone olmayı, like atmayı unutmuyorsun.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Hadi hep beraber bir el sallayın bakayım.
El sallayın kameraya.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.